Kış Masalı Aynı Aynanın İkiyüzü Bölüm üç. Kırılma. Bir gece kar çok yağar. Dış dünya kapanır. Yollar, sesler, kaçışlar. İç dünya ise açıkta kalır. Zeynep ağlar. Bu ağlama yalnızca bir ses değildir, duyulma isteğidir. Elif duymazlıktan gelir. Bu bir cezalandırma değildir. Bu kendi duygularını taşım, taşırmamak için kurduğu bir sessizliktir. Bazı suskunluklar sevgisizlikten değil, tükenmişlikten doğar. Elif sustuğunda Zeynep bunu bir terk edilme olarak algılar. Çünkü onun dünyasında sevgi verilen tepkiyle ölçülür. Ses varsa bağ vardır. Sessizlikte ise yalnızlık büyür. O gece birbirlerine zarar vermezler. Ama birbirlerine ulaşma ihtimali zedelenir. Bir bağ kopmaz belki ama incinir. Sabah olduğunda ev yerli yerindedir. Her şey aynı görünür. Ama ilişkide görünmeyen bir çatlak oluşmuştur. Görünmediği için onarılması daha zordur. Yıllar geçer, aynı ev, aynı ayna. Fakat aynaya bakan iki kadın artık yalnızca kendilerini görmez. Elif kendi yüzünde Zeynep'e tanınmış ihtimalleri fark eder. Zeynep kendi gözlerinde Elif'in taşıdığı ağırlığı görür. Masal burada biter. Çünkü bu bir iyileşme hikayesi değildir. Bu fark edişin sessiz hikayesidir. Bazı kışlar geçmez, anlaşılmadıkları yerde kalırlar. Ve insan en çok sevdiğinin, en çok kıskandığı şeyin aslında en çok eksikliğini duyduğu parça olduğunu anladığında susar.